Merhaba arkadaşlar, bu videoda çok ilginç bir konu olacaktır. Tırnaklarınızı Base coat ve fiberglass ile nasıl güçlendirebilirsiniz? Örneğin müşteri uzun tırnaklardan hoşlanmıyor ve ince ve güçlü olmalarını istiyor. Size bunu üst formlarla nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yaptığımız ilk şey tırnağı hazırlamak. Eski kaplamayı kaldırıyoruz ve tırnaktaki parlaklığı gideriyoruz. Kütikülü bir itici ile geri itiyoruz. Bir alev frez ile geçiyoruz. Pterygiumu çıkarıyoruz. Önce reverse yönde sağa doğru çalışıyoruz. Hız yaklaşık 12.000 ile 15.000 arasında. Tırnağa baskı yok. Hafif ve kısa hareketler. Frezi forward yöne getirin ve sol taraftaki pterygiumu çıkarın. Tırnağa baskı yapmayın. Deriyi ters yönde çekin. Modelimin kütikülü çok ince ve ıslak. Bu yüzden şimdi kesmeyeceğim. Ayrıca uzunluğu kaldırmadım. Buna dikkat edin. Tüm bunları güçlendirdikten sonra yapacağız. Cleanser veya kolonya ile tozu iyice temizleyin ve ayrıca pterygium kalıntılarını kütikülün altından dikkatlice çıkarın. Bir kez daha modelin kütikülünün çok ince olduğunu ve uzatmadan önce bu kütikülü kesmemenin ancak renkli kalıcı ojenin uygulamasından önce yapmanın daha iyi olduğunu hatırlatırım. Sonra her şey her zamanki gibi olur. Modelin elleri ıslaktır ve bu nedenle bir dehidratör kullanmak çok gereklidir. Fırçayı sıkın ve tüm tırnağa ince bir tabaka uygulayın. Cilde bulaşabilir. Tırnak kuruduktan sonra primer uyguluyoruz. Yarı kuru olması için fırçayı sıktığınızdan emin olun ve tırnağın üzerine uygulayın. Cilde temas etmeyin. Şimdi base coat. Rubber en iyisidir. Tırnak üzerine ince bir tabaka halinde sürün. Fırça ile yardımcı olabilirsiniz.
Lambada bir dakika kurutun. Bu arada fiberglass'ı alacağız. İplikleri nereye yerleştirmemiz gerektiğini anlamamız gerekiyor. Onları stres bölgesine koyacağız. Burası tırnağın büküldüğü yerdir ve bu nedenle çoğu zaman bu bölgede kırılır. Tırnağın kenarına bastırdığınızda tırnak beyazlaştığı yeri görebilirsiniz. Burası stres bölgesidir. Bu bölgeyi güçlendireceğiz. İplikleri kolonyaya veya cleanser sıvısına batırırız. Böylece kabarmazlar. İhtiyacımız olan uzunluğu ölçün. Yani bu bölgeyi kaplamak için yaklaşık bu uzunluğa ihtiyacımız var. Kesiyoruz. Tırnağa orta bir tabaka base coat uyguluyoruz ve kurumamış base coat üzerine cımbızla fiberglass'ı stres bölgesindeki büyüme noktalarına yayıyoruz. Turuncu bir çubukla yardım ediyoruz. İplikler base coat'a tamamen batırılmış olmalıdır. Şimdi bunu önceden seçilmiş form üzerindeki tırnağa 45 derecelik bir açıyla uyguluyoruz ve aşağı doğru bastırıyoruz. 20-25 saniye boyunca bir led fenerin altında kurutuyoruz. Baz jelden daha uzun süre kurur ve 1 dakika boyunca lambada tam kuruma için gönderiyoruz. Formu çıkarıyorum. Tırnak harika çıktı. Buradaki tek şey base coat'a fiberglass'ın tamamen batırılmaması ve dişlerin biraz yarı saydam olmasıdır. Tırnak çok güçlü. Gördüğünüz gibi biraz törpülenmesi gerekiyor ve sonra istediğiniz renkle kaplayabilirsiniz. Yapışkan tabakayı çıkarmamız gerekiyor. Özellikle de girintilerden. Şimdi bir frez ile gereksiz uzunluğu kaldırıyoruz. Bir törpüyle tırnağın şeklini daha net hale getiriyoruz. Tırnakların üst formlarla güçlendirdiğimizde tırnaklar ince ve çok güzel oluyor ve fiberglass ek güç verir.
Ayrıca tırnağın yüzeyindeki parlaklığı da almamız gerekiyor ki üstüne uygulayacağımız kaplama soyulmasın. Şimdi tırnağın ucuna bakıyoruz. Bir kalınlık var ve tabii ki biraz çıkarılması gerekiyor. Top frez ile ucu biraz daha inceltiyoruz. Ancak kalınlığın 1 milimetreden daha ince olmamasına dikkat edin. Fazladan kesmeyin. Kütikül bölgesine geçelim. Baskı nettir ve burada hiçbir şey yoktur. Ancak iyi bir renk kaplaması ve top coat kaplama yapmak için kütikülün altında yapışma olmaması gerekir. Bu yüzden kütikülün altından kısa vuruşlarla geçmek için alev frezi kullanıyorum. Tırnağın üzerine bastırmayın. Frezi forward yöne doğru hareket ettirin ve diğer yöne gidin. Deriyi çekmeyi unutmayın. Tozu çok dikkatli bir şekilde temizleyin. Şimdi kütikülü çıkarabiliriz. Bir kez daha kütikül çok incedir ve genellikle ustalar bu kütikülü keserler. Bu yüzden çok dikkatli olun. Sadece kütikülü dikkatlice kesin. Canlı deriye dokunmayın yoksa kanar. Şimdi öğütüyoruz. Hız maksimum 10.000. Deriyi ittirmeyi unutmayın. Deri ıslak olduğu için buraya taşıyamadık. Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde kestik. Tırnağı temizleyin.
Bu şekilde temiz olmalı. Renk ve top kat ile kaplayın. Her kat bir dakika boyunca lambada kurutulur. Sonunda şekli bir törpüyle hafifçe düzeltebilirsiniz. Ve tırnak bu şekilde ortaya çıktı.